Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda yedinci sınıf maddenin tanecikli yapısı konusu ile ilgili on iki soruluk bir test çözümü gerçekleştireceğiz. Sizlerden ricam, soruyu gördüğünüz zaman videoyu durdurup önce soruyu kendiniz çözüp devamında çözümünü izlerseniz sizler için daha faydalı olacaktır. Evet, birinci soruyla başlayacak olursak çözümümüze. Birinci soruda atomun temel parçacıklarının yükleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde bir soru sorulmuş. Atomun e, temel parçacıkları proton, nötron ve elektrondur. Nötron yüksüz taneciklerdir. E, protonlar pozitif yüklü tanecik, elektronlar ise negatif yüklü taneciklerdir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. İkinci soruya geldik. Cümleler verilmiş. E, cümlelerin doğru ya da yanlış olmasına göre hangi çıkışa ulaşılır diye soruyor bize. Elektronlar çekirdekten aynı uzaklıkta yer alır demiş. Elektronlar çekirdeğin etrafında katmanlarda bulunur, bulunurlar ve e, birden fazla katman bulunabilir bir çekirdeğin etrafında. E, bu yüzden elektronlar da bu katmanlara yerleşebileceği için e, aynı uzaklıkta yer alır diyemeyiz. Yani bu ifade yanlıştır. Yanlış yönünde ilerlediğimizde nötr atomların pozitif yüklü atomlar olduğunu söylemiş. Hayır, nötr atomlar yüksüzdür. Yani pozitif ve negatif yükleri birbirine eşittir. Dolayısıyla nötr olduğunu ifade edebiliriz. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Yani dördüncü çıkışa ulaşılması gerekiyor. Cevabımız D seçeneğidir. Yağız öğretmenin sorulara doğru ya da yanlış şeklinde cevaplar veriyor. Yağız öğretmeninin sorduğu sorulara, düzeltiyorum, doğru ya da yanlış şeklinde cevaplar veriyor. Doğru bildiği her soru için yirmi puan kazanıyor, kazanacak. Yanlış bildiği her soru için beş puan kaybedecek olan Yağız toplam kaç puan alır demiş. Şimdi e, atomun temel parçacıkları proton, nötron ve elektrondur. E, atomun da tabii ki bir kütlesi ve hacmi vardır. Dolayısıyla e, atomun kütlesini oluşturan tanecikler proton ve nötrondur. Atomun hacmini oluş-, oluşturan tanecikler ise elektronlardır.
Bu bağlamda ilerlediğimizde baktığımız zaman ilk ifadede atomun hacmini nötronlar oluşturur demiş. Şimdi bu ifade yanlış bir ifadedir. Peki Yağız da yanlış mı demiş? Evet. Yani Yağız burada doğru bilmiş. Doğru bildiği için yirmi puan kazanmış. İkinci ifadeye bakıyoruz. Atomun hacmini proton oluşturur demiş. Hayır. Atomun hacmini ne demiştik az önce? Elektronlar oluşturur. Dolayısıyla yanlış bir ifadedir. Peki Yağız ne demiş? O da yanlış demiş. Yani doğru bilmiş. Doğru bildiği için yirmi puan da buradan kazanmıştır. Üçüncü ifadeye bakıyoruz. Proton ile nötronun kütlesi birbirine eşittir. E, proton ve nötron atomun çekirdeğinde bulunan taneciklerdir ve kütleleri birbirine yakındır. Aynı zamanda şunu da söyleyelim. E, bir tane protonun kütlesi bir elektronun kütlesinin yaklaşık iki bin katıdır. E, elektronun kütlesi proton ve nötronun yanında çok çok küçük olduğu için atomun kütlesi hesaplanırken elektron göz ardı edilir. Bu yüzden de atomun kütlesi hesaplanırken proton ve nötrona bakılır. Hacmi hesaplanırken de e, atomun hacmini de elektronlar oluşturur. E, hatta şöyle bir kıyaslama yapacak olursak daha iyi aklımızda kalabilir. E, bilim insanları şunu söylüyor. Eğer diyor atomun çekirdeğini bir bilye kadar büyütebilseydik diyor, atomun hacmi bir futbol sahası kadar bir e, stadyum büyüklüğünde olduğunu olacağını söyleyebiliriz diyorlar. Yani e, çekirdek bir bilye kadar olduğunda kaplayacağı alanın bir stadyum büyüklüğünde olduğunu söyler. Yani elektronlar da katmanlarda bulunduğu için bu yüzden de hacmini de elektronların belirlediğini söyleyebiliriz. Soruya dönecek olursak proton ile nötronun kütlesi birbirine eşittir demiş. Doğru demiş. E, dolayısıyla burada da ifade doğru olduğu için yine yirmi puanı kazanmış buradan. Son cümlede ise atomun kimyasal özelliklerini belirleyen parçacık protondur demiş. Evet, atomun kimliğini belirleyen ve her elementte farklı sayıda bulunan tanecik protondur. Bu doğru bir ifade olmalı. Fakat Yağız yanlış dediği için burayı bilememiştir ve buradan beş puan kaybetmiştir. Hepsini topladığımız zaman ilk üç soruyu doğru bilip altmış puan kazanmıştır. Sonuncu puan sorudan beş puan kaybettiği için toplamda elli beş puan alacaktır diyeceğiz. Cevabımız C seçeneğidir.
Dördüncü soruya geldim, geldiğimizde atomun yapısı ve alt parçacıkları aşağıda gösterilmiştir diyor. Buna göre numaralandırılmış kısımlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Baktığımız zaman üç ve dört numaralı yapıların bulunduğu yer atomun çekirdeğidir. iki num-, bir numaralı bölüm o çizgi katmanı temsil ediyor. iki numaralı kısım ise elektron. Şimdi bir numaralı bölüm katman, iki numaralı bölüm ise e, tanecik ise elektrondur. Katmanlarda yer alır elektronlar. Dolayısıyla e, bir tek A şıkkı gözümüze çarpıyor doğru olarak. üç ve dört numaralı ifadeler ise birisi proton, birisi nötrondur. Hani soru üzerinde artı ile göstermediği için protonun hangisi olduğunu bilemiyoruz. Ama birinin proton, birinin nötron olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. Beşinci soruya geldik. Yukarıda atomla ilgili tarihsel süreçlerde diyor bilim insanlarından hangisinin görüşlerine yer verilmemiştir demiş. Şimdi baktığımız zaman e, atom ile ilgili ilk bilimsel çalışmayı yapmıştır. İlk bilimsel çalışmayı, burada şöyle bir parantez açalım. Atomla ilgili ilk fikirlerini ortaya koyan kişi Demokritus'tur. Fakat bilimsel dediği için buraya dikkat edeceğiz. Bilimsel çalışmayı yapan kişi John Dalton'dur diyeceğiz. Yani birinci ifade Dalton'la ilgilidir. İlk defa çekirdek kavramını ortaya atmıştır diyor. İlk defa çekirdekten söz eden kişi Rutherford'dur. Atomu üzümlü keke benzetmiştir. Hatta atomun kek kısmını protonlara, içindeki üzüm taneciklerini de elektronlara benzeten kişi John, e, John John Thomson'dır diyeceğiz. E, burada Niels Bohr'un görüşlerine yer verilmemiştir. E, Niels Bohr ne demişti? Niels Bohr da elektronların çekirdeğin etrafında istedikleri gibi dolaşmayıp yalnızca çekirdeğe belirli uzaklıktaki katmanlarda döndüğünü ifade etmiştir. Fakat bu ifadeye yer verilmemiştir. Cevabımız D seçeneğidir.
Altıncı soruya geldik. E, molekül modelleriyle ilgili bir soru. Yukarıdaki modellerle ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Hepsi moleküllerden oluşur. Molekülün tanımını yapalım önce. Molekül en az iki ya da daha fazla atomun bir araya gelerek oluşturduğu yapılara denir. Bakıyorum birinci modelimiz iki tane atomdan meydana gelmiştir. İkinci modelimiz yine iki atomdan. Üçüncü modelimizde üç atomdan meydana geldiği için bunlar birer molekül modelidir. Yani hepsi moleküllerden oluşur. Doğru. Hepsi aynı cins atomlardan oluşur. Bakıyorum e, birinci modelde bir gri, bir beyaz, yani büyük ve küçük atomların büyüklükleri de farklı. Burada iki tür atom içerdiğini, üçüncü modelde de yine kırmızı ve beyaz olmak üzere iki tür atom içerdiğini, ikinci modelin ise ikisinde aynı renk ve büyüklükte olmasından dolayı tek tür atom içerdiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla hepsi aynı cins atom içermez. Yanlıştır. bir ve üç molekül iki molekül değildir demiş. Hayır, bir ve üç hatta bileşik molekülüne farklı tür atomlardan oluştuğu için ikincinin ise element molekülüne ait olduğunu söyleyebiliriz. Yanlıştır. Cevabımız A seçeneğidir. Yedinci soruya geldiğimizde yukarıda farklı moleküller içeren çizimdeki toplam molekül sayısı ve molekül çeşidi sayısı hangi seçenekte doğru verilmiştir demiş. Toplam moleküllere baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane molekülden toplam molekül sayımızın dokuz olduğunu söyleyebiliriz. Molekül çeşidi sayısı dediği zaman da şöyle diyeceğiz. Yeşil renkli molekülleri alırsak bu bir tür moleküldür. Pembe renklilere baktığımız zaman şu ikinci türümüzdür. Mavi renkle gösterdiğim şu mor renkli atomlar, moleküller daha doğrusu üçüncü çeşidimizdir. Ve yeşil renkle gösterdiğimiz şu molekül modeli türü ise dördüncü çeşidimizdir diyeceğiz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir deriz.
Geldik sekizinci soruya. Yukarıda verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olup olmadığına karar vererek ilerleyen Murat hangi elemente ulaşır şeklinde bir soru sorulmuş. İlk cümleye baktığımızda bileşikler sembollerle, elementler formüllerle gösterilir demiş. Tam tersi olmalı. Elementler sembollerle, bileşikler formüllerle gösterilir. Yani bu ifademiz yanlıştır. Yanlış yönünde ilerlediğimizde e, bileşik ve elementler moleküllerden oluşabilir demiş. Bileşikler de elementler de molekül oluşturabilme yeteneğine sahiptir. Hemen hatta örnek verecek olursak mesela e, H iki O bir bileşik molekülüdür. Element molekülünün örnekte mesela doğada bulunan oksijen gazıdır. İki tane oksijen atomundan meydana gelmiştir element molekülü. Su ise iki hidrojen bir oksijenden oluşan bileşik molekülüne örnektir. Yani doğrudur deriz. Dolayısıyla S sembolüne ulaşıyor. S sembolü ise e, kükürtün sembolüdür. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Flor F, azot N, fosfor ise P olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. Dokuzuncu soruda aşağıdakilerden hangisi bir elementtir? Burada şöyle yapalım. Hepsinin formülünü veya sembolünü yazarak e, hangisi sembolden oluşuyorsa cevabımız o olacaktır diyeceğiz. Amonyak formülünün N H üç olduğunu ifade edebiliriz. Yani azot ve hidrojenden oluşmuştur. Dolayısıyla bileşiktir. Yemek tuzu baktığımız zaman Na C L, sodyum ve klor atomlardan oluşmuştur. Dolayısıyla bu da bileşiktir. Küp şeker C altı H on iki O altı formülüne sahiptir. Yani karbon, hidrojen ve oksijen atomlarından meydana gelmiştir. Dolayısıyla bu da bir bileşiktir. Demir ise sadece demir atomlarından meydana gelmiştir ve sembolü F E'dir. Ferrum latincesi oradan gelir. Dolayısıyla element olan demir çubuktur. Cevabımız C seçeneğidir.
onuncu soruda yukarıda verilen element ve sembollerin doğru eşleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi baktığımız zaman birinci elementimiz karbon. Tabii öncelikle şunu da söyleyelim. E, elementlerin isimlendirilmesi, sembollerinin üretilmesi Latince isimlerine göre yapılmıştır ve bunların kimileri e, Latince isimlerinin ilk harfi, kimileri de e, ilk harfleri aynı olduğu zaman ikinci ya da üçüncü harfleri kullanılarak ya da dördüncü harfleri kullanılarak e, farklı semboller türetilmiştir diyeceğiz. Baktığım zaman e, karbon elementinin Latincesi carboneum, yani bir C olması gerekiyor. Kükür, kükürt e, elementinin sembolü, daha doğrusu Latincesi sülfürdür. Bu yüzden e, S ile ifade edilmiştir. Yani iki D olacaktır. Klor elementine baktığımız zaman da klor Latincesi clor diye yazılır. Dolayısıyla üç B olacaktır. Azotun Latincesi ise nitrumdur. Dolayısıyla dört D N olacaktır. Yani A. Buraya baktığımız zaman da bir C, iki D, üç B, dört D A olacaktır ve cevabımız D seçeneğidir. on birinci soruda yukarıda verilen maddelerin element, bileşik ve karışım olarak sınıflandırılması hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Biz burada elementse E, bileşikse B, karışımsa K harflerini kullanalım kısaca. Bakır doğada saf halde bulunan bir elementtir. Dolayısıyla element diyeceğiz. Limonata su, şeker ve limon karışımından oluşan bir karışımdır. Hava yine bir karışımdır. İçerisinde oksijen, azot ve e, hidrojen, helyum gibi gazların bulunduğu bir karışımdır. Kolonya su ve alkolden oluşan bir karışımdır. Su ise bileşiktir. Salata ise içerisine kullanılan malzemelere göre işte domates, maydanoz, marul, salatalık gibi e, sebzelerin karışımıyla meydana gelir. Dolayısıyla bu da karışımdır diyeceğiz. Element bir, bileşik beş numaralı madde, iki, üç, dört ve altı numaralı fotoğraftaki maddeler ise karışımdır diyeceğiz. Cevabımız C seçeneğidir.
Geldik on ikinci soruya. on ikinci soruda e, K, L ve M bileşiklerinin molekül yapılarına ait bilgiler verilmiş. Yani bu maddelerin toplam atom sayısı, bir moleküldeki toplam atom sayısı ve top, bir moleküldeki toplam atom çeşidi verilmiş. Buna göre baktığımız zaman K e, öncesinde şunu söylüyor. Bilgileri kullanarak bu bileşiklere ait modeller çizmek isteyen bir öğrenci aşağıdaki model hangisini çizerse hatalı bir çizim yapmış olur diyor. K'ye baktığımız zaman toplam üç atomdan oluşuyormuş ve iki tür atom içeriyormuş. O zaman A şıkkına baktığım zaman kırmızı ve mavi renkli atomlar iki çeşit atom içeriyor. Toplamda da bir kırmızı, iki mavi olmak üzere üç tür atom, üç tane atomdan oluşuyor. Yani A şıkkı K bileşiğine aittir diyeceğiz. C şıkkına bakıyoruz. C şıkkında, daha doğrusu L'ye bakalım. L bir molekülde dört tane atomu olup iki çeşit atom içeriyormuş. Bu da C şıkkına baktığım zaman üç tane mavi, bir e, pembe renkli atomdan oluştuğu için toplam dört atom. Mavi ve pembe renkli e, çeşit atomda sahip olduğu için de iki çeşit atom içerir. Yani C şıkkı L'dir. M'ye bakıyoruz. Toplam üç atomdan oluşup üç çeşit atoma sahipmiş. O da D şıkkında bakıyoruz. Yeşil, pembe ve mavi renkli atomlar olmak üzere üç çeşit atom vardır ve her birinden birer tane bulunduğu için de toplam atom sayısı da üçtür diyeceğiz ve M ile gösterilecek. Dolayısıyla B şıkkını öğrenci çizerse hatalı bir çizim yapmış olur diyeceğiz. Evet sevgili öğrenciler, on iki soruluk test çözümümüzün de sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Kanalıma abone olarak ve bildirimlerinizi açarak bundan sonraki yüklenecek olan videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.